Mesela Charles Bukowski var, bilir misin?
Yok. <laughs> Bize göre değil.
Onun dışında kitaba şu mu arkadaşınız? <laughs> Güldü çünkü. <laughs> Yayınlama süreci oha güzel, en güzel yer. Ee, sistem eleştirisi olmuş. Sen bunu Türkiye'de yayınlayamazsın falan dediler. Herkese merhabalar, ben Ümit.
Ben de Ümit. Tanıştığıma memnun oldum hocam.
Eyvallah. Bugün sizlerle beraber geçen hafta tanıtım videosu yapmıştım. Selamlar. A V M tarafı bitti. Yani oradan sonraki taraf. Şimdi üniversite tarafına geçeceğim. Oradaki arkadaşlarıma dağıtacağım. Heyecanlı. Trambüs geçiyor şu an. Kapatma. Merhabalar yine ben. Ee, sabahki videodan sonra, direkt uyanıp çektiğim videodan sonra son beş kitabım kaldı yayınlamadığım. Yani sahibine teslim etmediğim. Şimdi onların yanına gidiyorum. Yani eski çalıştığım şirketteki arkadaşlarımın yanına. Ee, birçok yere gittim. O S B'yi gezdim mesela. Bizim buradaki işte A V M'ye gittim. Kütüphaneye dağıttım falan. Birçok kişiye dağıttım yani. Ee, ve <laughs> gözlerimin altı bilmiyorum görünüyor ama ısmarladıkları kahveleri sayarsak <laughs> dört beş kahve içtim. Orada da e, bugün full kahve günüm. Birçok fa- e, farklı kahve içtim. En güzeli Gloria Jean'i şuraya koyuyorum. <laughs> Bilmiyorum ya, aşırı heyecanlı bir duygu ve bu şekilde e, sonlanmış olması çok heyecan verici bir şey. E, ve arkadaşım da Rümeysa ile konuşamadım hatta <laughs> bundan dolayı. E, bakalım, yani ailem de buna az daha düşüyordum. Ailem de buna güzel tepkiler verdi. Yani sandığımdan daha mutlu oldular. En azından somut bir şey görünce herhalde. Bekleyin, tünele giriyoruz. Tünele girdik. Şöyle göstereyim hatta. İki ucu da açık bir tünel. <laughs> Burada hep e, şey... Burada hep Anıl Piyancı'nın şarkısını söylüyordu. Her neyse, konumuz değil. <laughs> E, buraya geldim. Büyük ihtimalle buradaki... Büyük ihtimalle burası benim son durağım olacak. Yani en azından Malatya içindeki arkadaşlar için. Kargo ile göndereceğim kaç kişi var? Neyse, Rümeysa var, Doğu var, ee, Mustafa var, başka kim var? Bayağı bir kişi var yani. <laughs> Karıştırmayın orayı şimdi. Çok hoş olmuş ve şu an oraya doğru ilerliyorum abi. Hani kendi kitabını getirip başka insanlara e, vermek, hatta imzalamak çok hoş bir duygu. Hani bunu tatmak gayet güzeldi. <laughs> Herkese tavsiye ederim eğer yazma yeteneğiniz varsa. Ee, öyle. Ve çalıştığım yerin oraya zaten zoom yaparım şey olursa. Böyle yani ufak bir kesit yayınlayayım dedim. Ve çantamda da <laughs> beş tane kitabım var benim. Ee, onları da işte bugün sahibine verirsem yolculuğum sona eriyor. Bakalım daha neler olacak. Kitap gerçekten reklam yaptığımda kaç kişiye gidecek bunları henüz bilmiyorum. Ee, öğreneceğim ama daha zamanımız var.
Ve böyle vlog çekmek çok tuhaf oldu. <laughs> İlk defa böyle kamerayı tutup hani şu şekilde e, konuşma yapıyorum ve e, kendim böyle hani YouTuber, moruk böyle şey yaptım falan onlar gibi hissettim. Ama güzel bir duygu. Yani belki bir kez daha yayınlarım, birkaç fotoğraf daha atarım. Şimdilik görüşürüz. Daha sahibine ulaştırmam gereken kitaplar var. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bugün de kitabın detaylı inceleme videosunu çekeceğim. Kendi yazdığım kitabın. Arkadaş, Ümit arkadaş <laughs> bana sorular soracak ve ben de cevaplamaya çalışacağım yine.
Evet.
Ee, başlayabilirsin.
İlk sorudan başlayalım abi o zaman.
Hı hı.
Kitap ne anlatıyor acaba?
E, bu kitap yazılımcı bir karakterin e, yaşadığı böyle zorlukları, yani veri bilimiyle ilgili, oyun geliştirmeyle ilgili yaşadığı zorlukları anlatıyor. Aynı zamanda da ailesiyle yaşadığı problemleri çözmeye çalışırken başına çeşitli olaylar geliyor. Bunları psikolojik olarak kaldırmaya çalışıyor bir yandan. Ve sonucunda da bazı eylemler yaparak kendini avutmaya, e, düzen, düzelmeye çalışıyor. Kendine bir ekip kuruyor. Hani her şeyi daha iyi yoluna sokabilmek için e, çaba gösteriyor yani bu şekilde.
Yazmaya nereden başladınız?
E, yazmaya nasıldı herhalde? Yazmaya nasıl başladı? Tekrar sor.
Nasıl başladınız abi?
<laughs>
<laughs> Burada öyle yazıyor.
Nasıl yazıyor?
<laughs>
Yazmaya nasıl başladın?
Evet.
E, sen nereden dedin?
Yok, nasıl dedim.
Öyle mi? Aa pardon.
Sen yanlış anladın abiciğim.
<laughs> Tekrar
<laughs> Yaşlanmışsın abi.
tekrar sor.
Yazmaya nasıl başladınız?
Yazmaya üç haftalık bir süreç e, boyunca yazdım ben işte. Zaten ilk podcast'imde de söylemiştim. Hani günde bin kelime, iki bin kelimeyle başladım. Sonra bölüm bölüm yazdım. Her gün bir bölüm yazmaya başladım. Bir günümü anlatacak olursam da geceden başlamam gerekiyor. Hatta Nazlıgil'e gittik, Nazlışgil'e. E, onlardan ilham aldım. Gece gelince dedim ki ben böyle bir şey yazayım. Zaten eskiden yazdığım birçok yazı vardı. Ben S ikiden beri işte düzenli olarak yazıyordum. İşte bıraktım, tekrar başladım bunlar derken e, Nazlışgil'den sonra sabah uyandım, dedim ki ben bunu yazayım. Bir şekilde küçük hikayeleri birleştirdim. Sonrasında da e, o günün gecesinde, yani ertesi günün gecesinde dedim ki ben yarın bunları yazacağım. Bu şekilde bir kurgusu olacak. Hatta taslağı şuraya falan e, koyarım. O taslakla başladım. Ertesi günün sabahında uyandığım zaman, yani onun da ertesi günü, e, bilgisayarda yazdım işte şu şekilde olacak, bu şekilde olarak betimlemeye falan başladım. Sonra da e, bu şekilde devam etti. Yani kısır döngü dediğimiz bir şey oldu. İşte Infected oynadım. Onun da videosunu yine koyarım. Infected oynadım, müzik dinledim. E, nedir onun adı? Taslak yazdım ve sabah da bunların hepsini hani beynimi e, en aktif olduğu süre boyunca yazmaya çalışarak buraya kadar geldim yani. Ben de şaşkınım, hatta kitap bana gelene kadar yazdığıma, yazar olduğuma falan inanmamıştım.
Gerçekten iyi bir başlangıç olmuş.
Aynen.
Nelerden ilham aldınız?
E, nelerden ilham aldım? Yazılımdan ilham aldım. Günümüzde işte telefon mesela, biz bir ben dolap almak istiyorum kelimesini söylediğimiz zaman, telefon da şu an yanında. iki üç saat sonra bunun reklamı çıkacak. Yani böyle bir şeyin arka planını anlatmaya çalıştım. Hani böyle bir e, rahatsızlık duydum bundan. Sonra dedim ben bunu niye yazarak anlatmıyorum? Onun dışında Naz'dan ilham aldım. Ha, bir de hani birkaç karakter vardı benim. Hani karakterini beğendiğim birkaç kişi vardı. Onlardan ilham aldım.
Anlıyorum.
Onların üstünden devam ettim.
Yazmak senin için neler anlam ifade ediyor?
Yani ben bu kitap e, bazında söyleyeyim.
Şimdi ben kitap yazmayı hani böyle büyük bir şey olarak betimliyordum. İşte mesela Charles Bukowski var, bilir misin?
Yok. <laughs> Bize göre değil.
Charles Bukowski mesela hani yaşlanınca, yaşlılık sürecinde yazmaya başlamış. Hani böyle gün be gün yazmış. Ee, yine Chuck Palahniuk e, yirmilerinden yirmi beşlerinden sonra yazmaya başlamış. Hani benim için böyle büyük bir anlam ifade ediyordu. Ee, en azından böyle yani yaşça böyle büyüdükten sonra yazayım, hani bütün her şey böyle aklımda biriksin gibi bir şey oluşturmuştu. Ee, aslında hani planlı bir eylem değildi bu. Ben hani yazayım, kitap yazayım diye başlamamıştım. Hikaye olarak başladım. Sonra dedim ki biraz daha büyüteyim, biraz daha büyük olsun. İkinci bölümü geçtim. dört, beş, yedi, yirmi yedi derken e, kitap <laughs> Eyvallah.
Maşallah. Var.
Hani kitap haline gelmesi bayağı bir zaman aldı. Dedim ki hani yazayım böyle. Plansız bir eylemdi yani. Bu şekilde ben bile hani kendimden beklemiyordum böyle bir şeyi.
Bu kitabın devamı gelecek mi peki?
Kitabın devamı şöyle bir şey anlatayım. Edisyon sürecinde editöre gönderirsiniz. O baştan sona inceler ve size son çıktıyı verir. Bu son çıktıyı verdikten sonra siz onaylamadığınız sürece bu kitap asla basılmaz.
Evet.
E, son gün hani tam bana onay gelecekti. Dedim ki ben bunu değiştireyim. Hatta son, son dört beş sayfayı ben e, sırf kitap devam etsin diye değiştirdim. Dedim ki burayı böyle yapın, şurayı böyle yapın. E, devamı gelecek yani kısaca. Hani devamında ne oluyor derseniz ana karakter yine olacak. Onun üstesinden belli bir zaman geçmiş, e, ve o şekilde devam ediyor yani. E, bir tetikleyici bir olay olacak. Onun üstünden devam edecek.
Fazla da kopya vermeyelim bence.
Aynen.
Yayınlama sürecinde neler yaşadınız?
Yayınlama süreci oha güzel, en güzel yer.
<laughs> Tabii ki de.
<laughs> Biraz söveceğim şimdi. Şimdi ben bu kitabı hani kitap dediğim gibi e, son formatına geldi. Elimde bir P D F taslağı vardı. Dedim artık tamam, bu kitap olacak yani. E, yazarken de yayıncıları biraz araştırdım. Hani bitince böyle elimde kalmasın kitap diye. dört beş yayıncıyla anlaştım. Hani dedim, anlaşmadım daha doğrusu. Dedim ben kitap yazdım. Yönelttim. Dedim işte P D F'nin bir kısmını attım, küçücük bir kısmını. Olay örgüsü açısından. Adamlar bana dediler ki işte bu çok fazla sosyal bir şey. Yani bu e, sistem eleştirisi olmuş. Sen bunu Türkiye'de yayınlayamazsın falan dediler. Ben dedim yayınlarım.
<laughs> Hayırdır siz?
<laughs> Yayın... İki yayıncı böyle yaptı. Sonuçta kitap, e, kitap demişim. Fiyat konusunda anlaşamadık. Hani e, son haline gelince de bayağı büyük bir e, para teklif ettiler. Hani bu ücreti yapıyoruz dediler. Ben dedim ben öğrenciyim. Hani aslında bu benim şeyim oldu biraz. Benim kusurum oldu. Ondan sonra e, Kitap Yurdu Yayıncılık, hatta şu alt tarafında, e, şurasında, burasında ve alt tarafında yazıyor. Kendileri yaptı ya. <laughs> E, Kitap Yurdu doğrudan yayıncılık sistemini buldum.
<laughs> Evet.
Ya bunu hani işte kitabı böyle yazabilirsiniz, şu şekilde devam edebilirsiniz diyebilirdim ama hani bir tane e, YouTuber benden çok daha iyi, yani çok daha detaylı bir şekilde anlatmış. Onun linkini alta koyacağım. Hani yayınlamak istiyorsanız ve böyle bir hevesiniz varsa onu baştan sona izleyip şey yapabilirsiniz. Ben ben onun üstüne çıkamam yani. Ee, şimdi kitap yurdundan böyle yayın...
Bir dakika ablam. Şunu yapalım mı?
Onlar mı arkadaşınız?
Yok. Sıkıntı yok. Onlarınkini de yaparız.
Tamam. Onlar da mı YouTuber?
<laughs> Bilmiyoruz abi.
Oha.
Abla iki dakika bekle ya, onu da yaparız.
Abla yaparız.
Tamam, bekliyoruz.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Olaya bak ya.
Evet.
Başka bir YouTuber varmış arkadaşlar. <laughs> Ee, şimdi kitap yurduna verdim ben. Ee, Buzağı, hani iki Z ile Buzağı. Yayıncılık, daha doğrusu edit- edisyon şirketi. E, benim kitabımı hani çok güzel bir şekilde baştan sona e, bütün edit, edit, e, bütün editörlüğünü yaptı. Hani bütün e, yanlışlarımı düzeltti. Mesela tırnak işareti yanlışmış. Kitapta beş yüz tane tırnak işareti var diyalog olarak. Hepsini tek tek değiştirmişler abi. Düşün yani.
Bütün şey şey onlar yapıyor.
Yani işte kitap bitince bazı yerler yanlış olmuş. Anlatım bozukluğu gibisinden.
Evet.
E, o yüzden röportaj yapıyorlar herhalde.
Evet. <laughs> Biraz da katılacaksın.
<laughs> Hani o yönden Buzdağ'a teşekkür ederim böyle bir şeye sebep oldukları için. Hani ilklerin kitabın ön sözünde de bahsettim. Yani ilklerin benim için öne- e, özel bir anlamı var. Hani bu şekilde yayınlayabilmiş olmak, onların da aracı olması hani gurur verici bir şey.
İlkler her zaman güzeldir.
Aynen.
Kitabı nereden alabiliriz acaba?
Kitabı sadece Kitap Yurdu sitesinden alabilirsiniz. Hani sipariş ediyorsunuz.
Hı hı.
Bunun şöyle bir ayrıcalığı var. Hani aslında bu hani yazarlar için e, önemli bir şey. Mesela normalde bir kitabı bastırmak istediğiniz zaman bin basım için ücret ödersiniz. Ama Kitap Yurdu doğrudan yayıncılık, hani sizin mesela işte arkadaşlarıma söyledim, kitap alacaklar mesela. İki kişi sipariş etti. O sipariş edildiği anda kitap basılıyor ve onlara direkt kargoyla gönderiliyor. Böyle bir ayrıcalık sağlıyor yani.
Peki, anladım. Sorularımız bu kadardı. Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Bir şey var mı?
Vallahi yok abi. Bizim o şeyler uzak.
<laughs> Biz kitap yazmadık.
<laughs> E, yok.
Son bir teşekkür e, kısmı yapalım istersen.
Teşekkür etmek istediğiniz birileri... Bekle şu gözüküyor.
<laughs> Sıkıntı değil ya.
<laughs> Kopyamız gözükmesin. <laughs> Teşekkür etmek istediğiniz birileri var mı?
Ee, başta Rümeysa'ya, çünkü hani kitap yazılmadan önce hani bütün süreci kız gördü. <laughs> İşte nasıl yazdım, nasıl devam ettim, neler yaşadım, bütün zorluklarımı kız biliyor. İlk başta ona teşekkür etmek isterim. Onun dışında kitaba şu mu arkadaşınız? <laughs> Güldü çünkü. <laughs> Hoş geldin başka. Onun dışında Doğu'ya, e, o da yine belli bir kısmını okudu kitabın, spoiler oldu. Kitap isminde bana bayağı bir yardımcı oldu. O yönden teşekkür etmek isterim. Onun dışında e, Nazlış'a, Nazlış'a zaten defalarca teşekkür ettim. Bir daha edeceğim.
Evet, biliyoruz.
<laughs> Başka kim var? Ha bir de böyle sövme şeyi yapayım, sövgü olsun.
Sevabım.
<laughs>
Geliyor abla.
Kitabı yazarken hiç böyle umursamayan, ne bileyim böyle yanında durmayan, hiçbir soruşturmayan arkadaşlarım kitap yazıldıktan sonra çok yakınlarım da bunu yaptılar. İşte bakın ben işte şurayı yazdım, burası bugün böyle oldu. Hiç dinlemeyen insanlar, işte benim arkadaşım, benim şeyim kitap yazdı da biz hava atacağız falan. Hani ben bu kadar hava atmadım abi. Yani <laughs> siz ne ayaksınız?
<laughs> Hayırdır?
<laughs> Ee, yazılıma keserim ya, sıkıntı olmaz.
<laughs>
Yazılıma, veri bilimine ve aile ilişkilerine merakınız varsa, zorluk yaşıyorsanız bu konularda e, kitabı okuyabilirsiniz. Hani güzel, e, öyle yani sonuç olarak okuyun. Okumak güzel bir şeydir. <laughs> Tamam, durdurabilirsin başka.
Bize göre değil ama olsun. Kapatıyorum.
Evet.
Final nasıl yapalım başka?
Abi bilmiyorum.
Kitabı okuyun diye böyle yüzüne. <laughs> Aynı zamanda da e, nasıl diyeyim? Buraları keseceğim çünkü rahat rahat konuşabiliyorum. <laughs> Yok bunu şey yapmayayım, çok fazla nazlı getirmedi.
Evet.
Yine o <laughs> buraları da sona koyarım.
<laughs>